sekiz Ball Pool Türkiye kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir modla karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, belki duymuşsunuzdur, duyanlarınız olmuştur. Şu anda piyasanın en iyi modu, en iyi Aim Assist King'i Türkiye'ye getirdik arkadaşlar. Evet, e, çoğunuzun beklediği bir moddu arkadaşlar, biliyorsunuz. E, çünkü neden? Hep Araplar satıyor. E, Türkiye'de satıcısı bulunmuyor. Zaten e, isim vermek istemiyorum. Bir iki tane zibidi satıyor. Ama o zibidilerde hani fiyatları üçe katlamışlar, dörde katlamışlar. Resmi bayi değiller kesinlikle arkadaşlar. O yüzden ben de çok talep üzerine ve e, bazı yaşadığımız, Easy'de yaşadığımız problemler, bazen Snake'ten memnun olmayan müşterilerimiz için size artık top seviyede bir mod getirdim arkadaşlar. Adı tabii ki de herkesin beklediği ve bildiği Aim Assist King modu. Şu anda Türkiye sıralamasındaki oyuncuların kullandığı bir mod arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Ülkeye tıkladığımızda burada gördüğünüz e, maşallah Türkiye'nin hepsi zaten şu anda bu modu kullanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, aynı zamanda dünya sıralamasındaki e, Panter de aynı şekilde bu modu kullanıyor. İlk üç kişi bu modu kullanıyor. Dördüncü kişi Easy Victory'yi kullanıyor. E, hepsiyle tanıştım. Hepsini biliyorum. Hepsini de araştırdım arkadaşlar. E, zaten e, yedi saat sonra sıralamada sıfırlanıyormuş. Arkadaşlar, Aim Assist King nedir? Aim Assist King bize ne farkı olacak Easy Victory'den? E, ikisini ayıran özellikler nelerdir? E, bunlardan bahsedeceğim size bu videoda. Evet, e, uzun zamandır çalışıyorum üzerinde. E, yapımcısına ulaşmak biraz zor oldu ama kendisi de çok anlayışlı bir insan gerçekten. Öyle sıradan bir mod değil gerçekten. E, mükemmel yapmışlar. Ben işte e, birazcık oynadım. E, biraz test ettim modu. E, arkadaşlarımdan oynayan vardı. Bir haftadır test edenler vardı. E, arkadaşlar sıralamada şu anda olan arkadaşlarım var. O yüzden de hani problem olmasın video diye onları da göstermeyeceğim ama onlarla beraber videoda çekeceğiz. Arkadaşlar Aim Assist King biliyorsunuz şu anda e, gerçekten e, kusursuz, hatasız bir mod. En önemli özelliklerden bir tanesi de, ayıran özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar. Biliyorsunuz Easy Victory'de yasa dışı molayı kullanmak zorundayız. İki atışta veya üç atışta bir. E, Easy Victory'de e, bunu yapmak zorundayız veya hatalı atışlar yapmamız lazım. Yoksa biliyorsunuz arkadaşlar sürekli kazanç olduğu için e, belli bir yerden sonra e, kazanç sıfırlama değil de ligde mesela kazandığın parayı sıfır gösteriyor. Normalde çipiniz falan gözük şey yapmıyor. Veya kulüpteki kazancınızı sıfır olarak gösteriyor. Bir ay böyle bu, bu şekilde bir ceza alabiliyorsunuz. Fakat Aim Assist King'de arkadaşlar bu olay yok. Gerçekten mükemmel bir mod.
Türkiye'nin yine tek bayisi, tek resmi bayisi arkadaşlar biziz. Bunu da Official kanalda zaten yakında göreceksiniz. Ee, şu anda sizle beraber e, Aim Assist King'de oynayacağım. Arkadaşlar modumuzun iki tane özelliği var. Bir normal oynanış modu var. Bir de Auto Q E dediğimiz yani otomatik oynanış modu var. Ee, ben şu anda full sürümünde oynayacağım. Otomatik oynayışında oynayacağım. Ee, biliyorsunuz geceleri hani Easy Victory'de yapıyorduk. E, bota bırakıyorduk. Bu da aynı şekilde bota bırakıyoruz. Ama arkadaşlar aralarında çok büyük bir fark var. Ee, bunda hiçbir şekilde sıfırlama olmadan vesaire diğer problemler yaşamadan dünya sıralamasına kasabileceğiz arkadaşlar. Çok rahat. Ee, alan kişi de Türkiye sıralamasını muhakkak alacaktır. Ona da güvenim tam. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan modumuzun özelliklerine geçelim arkadaşlar. Modumuz aynı Snake'de olduğu gibi şu şekilde bir ayarla geliyor. Modun özelliğinde ne var arkadaşlar? Show Hide Record var. Yani hızlı kayıt e, sistemi var. Video çekebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Keep Line var. Line'ları göster. E, bir de Show Autoplay var. Bizim en çok kullanacağımız özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Autoplay'i açtığım zaman bize ne gösteriyor burada? Manual Choose Pocket var. Yani e, sen kendin seç e, atacağı yerleri. Manuel seç diyor. Topu atacağı yerleri. Onu ben açmayacağım. Ondan sonra Enable Fast Autoplay mod var arkadaşlar. Full mod aldığınızda bu size zaten geliyor. Yani hızlıca autoplay kendi otomatik oynuyor hızlı bir şekilde. Ondan sonra Enable First Snooker Shot nedir arkadaşlar? Bunu muhakkak açmanızı öneriyorum sıralamayı kasacak arkadaşlarımızın. İlk atışlarda, iki, ikinci atışlarda onu zaten oyuna girerken siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Otomatik olarak hatalı bir açılış yapıyor arkadaşlar. Ee, bu çok önemli. Ama e, şöyle de bir şöyle de bir özellik var. Bunu da açık açık söyleyeyim size. Arkadaşlar e, Aim Assist King oynarken e, karşınıza hileli gelme oranı normal oynayışınızdan aynı, tıpatıp aynı. Yani hileli gelme oranı çok çok düşük. Şimdi A Z'de hiç hata yapmıyoruz. Oyun belli bir yerden sonra karşımıza sürekli hileli atabiliyor. Fakat Aim Assist King'de arkadaşlar bildiğiniz normal oynayan arkadaşlar, hilesiz oynayan arkadaşlar geliyor. O yüzden e, kayıp yaşamanız çok çok zor. O yüzden e, hatalı atışları kendisi yapıyor. Fakat karşımızdaki hileli olmadığı için o da hatalı atış yapıyor elbette. E tamam, e, yani şunu diyemem, yüzde yüz kesin hilesi gelmiyor kesinlikle demiyorum. Bakın yanlış anlamayın bunu. Ama e, çok düşük. Ben yani yaklaşık şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aim Assist King'le kırk maç attım. Sadece beş maçımda hileli geldi. Onda zaten direkt çıktım. Ee, onun dışında normal e, sekiz yüz seviye, altı yüz seviye, yani bu tarzda insanlarla oynadım. Hepsi de normal atışçı. Yani çizgi bile kullanmıyorlar. Öyle söyleyeyim size. O yüzden arkadaşlar e, Snooker Shot'u birde de açabilirsiniz. Çok rahat oynayabilirsiniz. Çünkü e, Bunun özelliği, modun özelliği şöyle arkadaşlar. Orijinal oyundan giriyor musunuz gibi ve oyun e, şöyle bir bot sistemi var oyunda. Kendi tıklıyor her şeye. Mesela aim, biz auto play Ace Victor açıyoruz. Direkt bire bire bastığımızda direkt hiç masaları falan göstermiyor. Kendi şey yapıyor. Istakayı çekmiyor geri. Yani çok fazla e, abartı olabiliyor ve daha fazla risk içeriyor. Fakat şimdi de videoda göreceğiniz gibi bu kendi oynuyor. Kendi oynadı, yani şöyle kendi tıklıyor masalara, geri çıkıyor, ileri giriyor, tekrardan giriyor masaya vesaire vesaire arkadaşlar. Mükemmel. Ve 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 bunu da atlamadan geçemeyeceğim. Unutmadan bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Google Play ile tek mod çalışan tek mod. Google Play ile arkadaşlar oyuna girebilirsiniz. Modu Google Play hesabınızda kullanabilirsiniz. Google Play, Facebook, Mini Club tüm girişlerde aktiftir arkadaşlar. O yüzden kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. Şimdi arkadaşlar Snooker'ı dedik. Şimdi geçelim arkadaşlar Enable Global Mode'a. Arkadaşlar Enable Global Mod Real e, Gesture demek arkadaşlar. Yani global oyuncu gibi oynuyor. Normal kendisi nişan alıyor. Hile, hani bazılarınız denk gelmiştir. Hile olduğunu biliyorsunuz ama böyle nişan alıyor, bir şeye oynuyor. Yani şimdi zaten maçta göstereceğim size. Auto Close Poppers var arkadaşlar. E, bu ne işe yarıyor? Otomatikman biliyorsunuz tanıtımlar falan çıkıyor karşımıza. Aynı şu şekilde arkada olduğu gibi. Şöyle. Bunları kapatıyor arkadaşlar otomatikman. Bunu açtığımız zaman. E, ondan sonra ben onu kullanmıyorum. Auto Queue dokuz bal var arkadaşlar. Yani ne demek oluyor? Otomatikmen dokuz bal oynayabiliyorsunuz bu modda. Auto Queue sekiz bal var arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Otomatik kendi giriyor ve sanki insan giriyormuş gibi giriyor. Bunu da göstereceğim videoda arkadaşlar. Şimdi maça geçelim. Ben şu anda kullandığım ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde oynadım. E, çok da hoşuma gitti. Enable Fast, yani e, hızlı oyunu, autoplay'i, onu da göstereceğim size. Ama ben genelde e, bu şekilde oynuyorum. Bakın arkadaşlar yukarıda işaretimiz var. Şu şekilde bastığımızda şu anda mod aktif demektir. Şu şekilde bastığımızda mod şu anda duruyor demektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birebir masaya giriyorum ve Berlin Plus'ta maçımıza başlayıp modumuzu başlatıyorum arkadaşlar. Kendim girdim bu arada, bilginiz olsun. Evet, iki yüz doksan altı seviyede bir arkadaş geldi. E, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pat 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 direkt oyunu açar açmaz hileli bir şekilde e, açılış yapmadı. E, normal bir isabet alarak atış yaptı. Muhtemelen bu da e, mod kullanmıyor diye tahmin ediyorum. E, bakalım. Evet, bu da mod kullanmıyor çünkü İsabet almaya çalışıyor. Çünkü mod kullanan arkadaşlar zaten az çok mod kullanan kişi tahmin edebiliyor nasıl oynadığını. Şu anda biz bakıyoruz. E, bu arkadaş mod kullanmıyor. üç yüz seviyede. Yani benim anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Hani e, mod kullanınca karşıya sürekli e, mod kullanan kişi geliyor muhabbeti. E, öyle bir şey dediğim gibi bu modun içerisinde yok. Evet, şimdi e, özelliklerimiz zaten belli. Çok fazla özellik kullanmıyorum ben. Dediğim gibi Auto Q A'yı de göstereceğim size. Şu maçta bir bitsin. Bir maçta atalım. Hatalı vuruşunu da yapsın. Ya bunu uzun göstermemin sebebi bu arkadaşlar. Yani şunu göstermeye çalışıyorum size, anlatmaya çalışıyorum. Ee, karşımıza gelen insanların hani e, hile olmadığını, e, bu modda ne kadar e, güvenle oynayabileceğinizi anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, şimdi artık bir hata yapacak mısın? Bir hatalı atış yapacak mısın? Gerçi seviyeler yüksek, seviyeler yüksek. Güzel de oynayan insanlar var. İlla ki bir yerde bir hata belki yapar, yapmasa da yapacak bir şey yok. Atışları çok kolay geliyor. Yani çok şey bir atışı yok, zor bir atışı yok. Zor bir atış olsa muhtemelen hata yaparlar da. Zor bir atışı olmadığı için şu anda takır takır atıyorlar. Bir ihtimal beyaz top acaba atar mı diye tahmin ettim. Ve siyah da atar. Muhtemelen o kırmızıyı da atar diye düşünüyorum. Hata yapacağını pek düşünmüyorum. Vurup aşağı tekrardan vurduracak. Aşağıdakini atacak. Kazanacak gibi düşünüyorum. Aynen. Aynı düşündüğümüz gibi de oldu. Zaten şöyle tekrardan başlayalım. bire bire girelim. Şöyle kapatayım. <clears throat> elli milyonluk masaya girelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine bir maça girdik. iki yüz altmış seviye bir arkadaş geldi. Ve biz başlıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ıstakayı çekişini anlarsınız. Bir bot oynuyor. Yani normal bir insan oynuyormuş gibi ekrana dokunuyor. Ee, bunun zaten loglara, ekrana dokunduğu loglara geçmesi lazım. O yüzden arkadaşlar bunu da göstermiş oluyoruz sizlere. Ee, kendi aynı insancıl bir şekilde oynuyor. Gör, ıstakayı çekişten zaten anlarsınız. Ee, benim anlatmak istediğim arkadaşlar buydu. Bu şekilde arkadaşlar hem report yemiyorsunuz. Biliyorsunuz report sistemi yeni güncellemede geldi. Bu şekilde report yemiyorsunuz arkadaşlar. Ve, e, bu şekilde insancıl, yani, e, gerçekten hani orada da yazdığı gibi, e, global oyuncular gibi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar kendi oynuyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum, dokunmuyorum. Ben sadece yorumluyorum. Kendi atışlarını yapıyor.
Bunu da attık. Yeşili de attık. Artık ne kaldı? Mavi kaldı. Maviye de atışını yaptı. Ondan sonra ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı? Mor kaldı. Mor topa, çizgili topa da global bir şekilde atışımızı yapalım. Evet, kendi seçiyor. Kendi çekiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve kendisi atışı bu şekilde yapıyor. Evet arkadaşlar, e, fark ettiyseniz e, normal hep sürekli normal kişilerle oynuyoruz. E, herhangi bir e, modla oynayan henüz daha gelmedi. En babası çizgi kullanan belki gelir bir ihtimal. Ben şey yapmak istiyorum. E, şu şekilde dokuz balı da oynamak istiyorum. Özel oyna. dokuz bal oyna. Yani şu şekilde şuradaki masaya gireceğim. Tıkladım. on milyonluk masaya girdim. Burada da aynı şekilde oynuyorum arkadaşlar. dokuz balda karşımıza iki yüz üç seviye birisi geldi. iki buçuk milyonluk bir masada oynayacağız. Arkadaş atış yapacak. Bu da muhtemelen hile değil. Çünkü direkt tak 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 diye bir atış olmadı arkadaşlar ve beyaz topu attı. E, sıra bize geçti. Sıra bize geçtikten sonra zaten biliyorsunuz ki kazanıyoruz. Atışımızı yapıyoruz ve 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 oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. dokuz bal da bu şekildeydi. Bunu da kazandık. Ve arkadaşlar şimdi e, normal şu global mod açık kalsın ama fast modu da aktif hale getirelim. Yani hızlı oynama modunu aktif hale getirelim. Arkadaşlar bu da yüzde yüz güvenilirdir, onu söyleyeyim. Tekrar elli milyonluk masaya girelim. Şimdi bununla başlayalım. Bununla oynamaya başlayalım arkadaşlar. Evet, biz başlıyoruz arkadaşlar. Atışımızı yapıyoruz. Fast modda oynuyoruz. Hızlı modda oynuyoruz arkadaşlar. Direkt zaten topları gördüğünüz gibi patır patır şimdi içeri atacağız. Direkt çekip atışlarımızı yapıyoruz ve oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Fast modda da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi bu şekilde oynayabilirsiniz. Hızlı modda. Direkt seri seri tak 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 atıp geçebilirsiniz. Bu şekilde oynamak mümkün. Bir de arkadaşlar bu maçtan sonra autoplay oynayacağız. Autoplay göstereceğim size. Hemen şu maçı bir kazanalım. Atışlarımızı yapalım. Şöyle bir atış daha yaptık. Bunu da kazandık. O da gitti.
Siyah top kaldı. Siyah topta zaten arkadaşlar şu şekilde bir atış yapıyoruz ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer özelliklerimize. Hızlı hızlı geçiyorum. Video çok fazla uzun olmasın diye. Ee, şimdi arkadaşlar diğer özelliklerimizde ne var? Diğer özelliklerimizde e, Auto Queue'ya dokuz bal var arkadaşlar. Bunu aktif hale getiriyoruz. Ondan sonra otomatik gördüğünüz gibi modumuz kendi ayarlardan tıklıyor. dokuz bala tıklıyor. Ben tıklamıyorum arkadaşlar. Kendi yapıyor. Kendisi tıkladı ve şu anda oyuna giriyor. Rakibini buldu. on milyonluk masada üç yüz kırk yedi seviye bir arkadaş. Atışımızı yaptık. Hatalı aç-, açık olduğu için hatalı atışımız. Şu anda gördüğünüz gibi açılışı yaptık. Rakip başlıyor. Öyle bir açılış yaptık ki rakibi birazcık hareketsiz bıraktık. O da ne yapacağını bilmiyor. Ee, bakalım güzel bir atış yapabilecek mi? O da atışı yapmadı. Boşa attı. Çünkü neden? Arkadaş da hileli değil. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hileli kişi gelme oranı çok çok düşük ve sarı topu atıyoruz arkadaşlar. dokuz balı kazanıyoruz. dokuz bal da bu şekilde. Kendisi girdi. Şimdi yukarıdan durdurdum arkadaşlar. Bakın yukarıdan durdurdum. Ee, bunu isterseniz bu şekilde durdurabilirsiniz. İsterseniz başlatabilirsiniz. Onu da nasıl yapıyorum? Başlata tıklıyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şeye tıklamıyorum. Geri kendisi çıkıyor. Ondan sonra on milyon masayı kendi seçiyor ve oyuna kendisi giriyor arkadaşlar. Burada da görüldüğü gibi şu anda iki yüz doksan üç seviyede bir arkadaş geldi karşımıza. Oyunu o açacak zaten. Oyun açılışını yaptı. Sarı topu atamadı. Hiçbir topu atamadı. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da hilesiz. Yani o yüzden videodaki çoğu maçı ben size göstermeye çalışıyorum ki siz de görün, ne demek istediğimi anlayın diye. Şimdi atışlarımızı hızlı hızlı yapıyoruz. Otomatiğimiz zaten hızlı açık. Fast autoplay modumuz açık. Otomatik atışları hızlı hızlı yapacağız ve kazanacağız arkadaşlar. Bakın bunu da attık. Bunu da atalım. Şimdi iki top kaldı. İkisini de zaten seri seri atıyoruz. Siyah topumuzda atışını yaptık arkadaşlar. Ve en son sarı top kalıyor. Onun da arkadaşlar atışını yapıyoruz. Ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi durdurdum. Kazandık. Kazandık.
Şimdi arkadaşlar, e, Q'ye sekiz bala geçmek istiyorum. Yani sekiz balı açmak istiyorum. Arkadaşlar sekiz balı aktif hale getirdim. Bakın sıfır elli milyonluk masa, bir otuz milyonluk masa, iki yirmi milyonluk masa, üç bu şekilde düşerek düşe düşe gidiyor arkadaşlar. E, random mod yaptığınız zaman arkadaşlar random modda otomatik on sekiz masaya kendi kendine giriyor. Ben elli milyonluk masada oynamak istiyorum. E, o yüzden sıfırı aktif hale getirdim. sıfırı aldım. E, random'u seçmeme gerek yok. E, yukarıdan bunu yaptıktan sonra arkadaşlar oto oynatmayı aktif hale getiriyorum. Bakın geri çıktı. Şu anda bire bire tıkladı ve elli milyonluk masaya kendi tıkladı arkadaşlar. Bu şekilde elli milyonluk masaya kendi otomatik giriyor arkadaşlar. Karşımıza gelen kişi dört yüz kırk altı seviyede bir arkadaşımız geldi. Ve oyuna biz başlıyoruz. Bakın arkadaşlar kendi çekti ıstakayı. Yine aynı şekilde kendi atışını yaptı. E, fast modumuz açık. İstersem kapatabilirim. E, şu şekilde atışları zaten direkt tak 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 atmaya başladı. Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. Çünkü kaybetme, e, lüksümüz yok dediğimiz gibi. <laughs> Bu maçı da kazandı. Atışlarımızı hızlı hızlı yapalım. Karşımızdaki rakip muhtemelen zaten şey değil, e, hileli değil. Ona eminim. Mavi de attık. En son siyahımızı da atalım. Siyah da güzel bir vuruş yaptık. Ve siyah da attık arkadaşlar. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Ve, e, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir tık geri geldim, durdurdum. Hmm, otomatikmen, e, iki numaralı masaya gireceğim. Şu fast modu kapatacağım. Bir de böyle bir deneyelim. otuz milyonluk masaya tıkladım arkadaşlar. E, otomatikmen başlattım modu. Kendisi, pardon yirmi milyonluk masaya tıkladım. üç seçtiğim için otomatikmen başladı mod ve kendisi tekrardan, e, bir rakip buldu. üç yüz yedi seviyede. Biz başlıyoruz. Şu şekilde kendisi topu seçti. Hatta bakın topu nereye vuracağını da seçiyor. <laughs> Bu kadar güzel bir mod. Bu kadar orijinal oynayan bir mod. Bakın sol taraftan beyaz noktayı görüyorsunuz. Istakayı sanki biz seçiyormuşuz gibi ekrana tıklayarak kendi seçiyor arkadaşlar. Ee, burada da gördüğünüz gibi. Ve şu şekilde atışlarımızı yapıyoruz.
Ve bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar. Seçimini yaptı ve atışını yaptı. İki topu da aynı şekilde çok güzel bir atışla siyah topu gönderdi arkadaşlar. Ve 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 arkadaşlar. Biraz trolledi bizi karşı taraf ama e, biz yer miyiz? Biz yemeyiz. Tabii ki de durduruyorum modumu. Çünkü kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar modumuz bu şekildeydi. E, gerçekten e, bu modda e, güveniyorum sizlere. Sıralamayı kasacağınıza eminim. Çünkü ben de artık yavaş yavaş sıralamaya oynayacağım. Beni de zaten göreceksiniz. E, bu modu kullanırken e, Best of Expert, yani benim Telegram nickimle oynayacağım hesapta kasacağım. Diğer hesapı biliyorsunuz, Rakun hesabını sadece Eze Victory'de oynuyoruz. Ona hiç dokunmuyorum o yüzden. E, çünkü ikisinin farkını anlayabilirsiniz diye. Arkadaşlar yorumlar kısmına e, Telegram kanalımı bırakıyorum. E, kanala katılıp e, bizim aramıza gelebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ücretsiz çekilişlerimiz oluyor. E, bunun dışında e, eğer ki her cebe uygun modumuz zaten mevcut. Çizgi modumuz, sinek modumuz mevcut. E, Easy Victory Autoplay modumuz mevcut ve e, rank modumuz, birincilik modumuz e, Aim Assist King de aramıza katıldı. Bugün sizlere tanıtımını elimden geldiğince tanıtım yapmaya çalıştım arkadaşlar. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, herkes sağlıcakla kalın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Kanalıma katılıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, herkese tekrardan iyi oyunlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.